Kapağı zümrüt desenli bir kitap gibisin kitaplığında. Gözlerinde uçuşan imgeler, henüz yazılmamış bir şiirden yasaklanmış dizeler söyler. İşte sen, işte resmin. Yağmurun sofrasına kurulmuş uğultulu bir orman gibisin. Gülüşün pembelere vurur beni. Duruşun yeşile boğar. Söyler misin? Bu renk cümbüşünde neredesin? Dört yönü birden tutmuş kolların. Dünyayı kucaklamış umut sesli bir yürek gibisin. Alnında sonsuz bir güneş, ellerinde fırtınalı nehirler. Söyler misin? Bu ışıklı sularda neredesin? İşte sen, işte resmin. Bir sıcaklığın eksik yanımda, bir de sesin. Yeşilde tutuşan saçlarınla kış günü Temmuz'u yakalamış tatlı bir rüzgar gibisin. Her yanağında ayrı bir şafak. Söyler misin? Bu şafaklı rüzgarda neredesin?